Herkes girdi mi kadraja?
Evet.
Şimdi biz video çekiyoruz. Ayşegül ne yapıyorsun? Ayşegül dışarı çıktı. Ayşegül dışarıda 84 gün sonra dışarıda. Merviş'le beraber ikisi 14 Mart'tan beri 84 gündür evdeler. İlk defa dışarı çıkıyorlar. Arabayla bir dolaşmaya çıkıyoruz. Ben 3 sefer markete gittim. Ben de başka dışarı çıkmadım. Dışarı ilk çıktığımızda neler yapacağız? Ayşegül merdivenlerden inerken ya ben biraz merdivenlerden inmeyi de unutmuşum galiba falan gibi yorumlar yaptı.
Evet, kolları açtım öyleydim.
<laughs> Dengesini bulmaya çalıştı. Bakalım videonun devamında neler yapacağız? Farklı oyunlar mı oynarız? Dışarıda ne yapıyorduk onları da unuttuk açıkçası.
Evet.
Bocalıyoruz şu an, bir bocalama sürecindeyiz.
Değişik bir dönem oldu bizim için. Bakacağız neler yapıyoruz. Videosunu çekeceğiz. Siz de izler görürsünüz. Şimdilik görüşürüz. Herkes bir el sallasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Nereye vardık hanımlar?
Silivri'ye.
Silivri'ye geldik.
Silivri'ye geldik bakalım. 84 gün sonra daha önce de dediğimiz gibi. Burada şimdi dut buldular, duta dadandılar. <laughs>
Nasıl yiyeceğim bunu ya?
Nasıl yiyeceğiz bunu tabii?
Süper Lig'den yiyemiyorlar şu an. Hadi bakalım sonra çekeceğiz tekrar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Çekelim.
Şimdi denize doğru bir yürüyüşe çıktık. Ayşegül ne yapıyorsun?
Ben girebilir miyim? Yok.
Denize yürüyoruz. Ayşegül'ün yanında Ayşegül'ün kuzeni kim var?
Aa, ne?
Görkem. Onun yanında da Görkem'in kuzeni Vade.
Video mu çekiyorsun?
Evet, hep beraber denize doğru yürüyoruz bakalım. Orada bir şeyler yapar mıyız bir bakacağız neler varmış neler yokmuş.
Olur.
Biz denize ulaştık.
84 gün sonra.
<laughs>
Ben bilgisayara bakacağım.
Aynen. Şimdi biraz taş boyama etkinliği yaparız diye taşlar toplayacağız.
Hadi Evet. Ben o
Suya ulaştık. Yaz gelip suya ulaşamamıştık daha. 84 gün sonunda bir <laughs> suyu gördük.
Evet.
İnşallah her şey yoluna girer. Biz de gezilere başlarız. Gezi videolarımızı atarız.
Şuraya oturalım.
Buradan güzel gözüküyor şöyle bir. Videonun bu kısmını da ekleyeyim.
Midye. Midye topluyor hep. Evde boyuyoruz.
Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi bizim konseptimiz Ayşegül ne yapıyorsun deyip onun üzerine oyunlar üzerine. Ancak bugün bize iki arkadaş daha katılacak. Bunlar Ayşegül'ün kuzeni Görkem ve Görkem'in kuzeni Bade. Oyunumuz ne olacak? Onunla ilgili öğrenmek için soruyoruz. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Misket sürükleme challenge oynayacağız.
Bir challenge yapacağız.
Misket sürükleme challenge'ımız nasıl olacak? Bir misketimiz var. Misketi yere koyacağız. Su tabancasına su doldurup orada belirlediğimiz bir çizgiye kadar bunu sürüklemeye çalışacaklar ve süre tutacağız. Tuttuğumuz süreye göre de kazananı belirleyeceğiz.
Evet. Evet.
Kim önce başlayacak onu bulmak için bir taş kağıt makas yapın bakalım.
Taş kağıt. Görkem ve Ayşegül yapsın.
Tamam, Görkem ve Ayşegül yapın.
Kazanan Badeli yapsın. Taş kağıt makas.
Kazandı. Bade ile yap.
Taş kağıt makas.
Bade kazandı.
Badiş kazandı.
Bade birinci, Ayşegül ikinci, Görkem üçüncü.
Hazır mıyız?
Benim çalım.
Şimdi nasıl olacağını bir Gökhan göstersin size.
Misketi buraya koyduk. Buraya koyuyoruz. Ondan sonra geliyoruz buraya suyu dolduruyoruz. Ondan sonra buradan itmeye çalışıyoruz. Suyla ittire ittire su bitince tekrar buraya geri döneceğiz. Suyu dolduracağız. Karşıdaki bu kırmızılı olan çizgiye varınca ben süreyi durduracağım. En kısa sürede kim başarırsa o kazanacak.
Misket sürükleme challenge.
Hazır mıyız?
Su ile, su tabancasıyla yerdeki misketi en hızlı kırmızı çizgiye getiren kazanacak.
Hemen doldurma. Ben 1, 2, 3 diyeyim, ondan sonra doldur.
Ayşegül biraz kenara geç. Heh.
1, 2, 3 başladık.
Suyu çekti Badiş. Şimdi misketine doğru su atacak. Bakalım misket gidecek mi? Misket kıpırdamıyor ki misket yerinde.
Gidilmiyor ki. Bu challenge bozuk.
Şimdi Badiş başlıyor.
Biz büyük misketle denedik. Büyük misketi çok kıpırdatamadığımız için.
Büyük misket kıpırdamadı yerinden.
Çünkü şuraya tuttuğumuz için.
O zaman küçük miskete geçtik.
Aynen o şey yapmadık. Küçük miskete geçtik. Bir yerine geç. Daha süreyi başlatmadım tatlım.
Bekle, daha süren başlamadı. Suyu kovanın içine koy. Bade.
Kovan içine bak, kovan içine.
Evet. Şimdi süre başlayınca suyu çekeceksin.
Hadi bakalım. Başlatıyorum. 1, 2, 3 başla.
Çekemeyeceğim.
Başla bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım, Bade geliyor. Şimdi bakalım misket en hızlı kim tarafından kırmızı çizgiye gelecek?
Şöyle ilerleyebiliyor muyum?
Evet. Tabii tabii tabii.
Onu takip edeceksin.
Sen onu takip et.
Suyun bittiğinde su dolduracaksın tekrar. Koş tekrar su doldur.
Su bitti. Fırla fırla tekrar fırla.
Kaç saniyede yapacağız?
En hızlı kim yaparsa o kazanacak.
Hanginiz en kısa sürede yapar?
Belli bir saniye ya da dakika yok. Üçünüz yarışıyorsunuz şu an. En hızlı kim olacak bakalım.
Ama şuraya geçti ya.
Hızlı hızlı.
Olur o.
Bak gidiyor. Sen hızlı sıktıkça o gidiyor. Ama hızlı olmalısın. Çok yavaş gördüm seni.
Oho.
40 saniye oldu bile.
Haydi Bade, haydi Bade, haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hızlı Badiş, hızlı Badiş, hızlı.
Bravo, bravo, bravo.
Sık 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 sık.
Hadi.
Olmadı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Şu kırmızı çizgiye kadar mı?
Aynen. Az kaldı. Yolun yarısı geldi sayılır. Ha gayret. Ha gayret Badiş.
Heh.
Hadi o daha önce 2 saatte getirir ya.
<laughs> Rakipler de.
Götüremiyor ki. Bak.
Hadi bakalım.
Beni ıslatıyor. Şu arada sıkıştı.
Evet, aradan gider aslında.
Yan tut istersen biraz daha.
Bas.
Ha?
Oh.
Wow!
Gidiyor.
Wow!
Gidiyor.
Az kaldı.
Biraz daha.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Çok az kaldı.
Göründüğü üzere şu kırmızı.
Bir karış.
Aynen, çok az kaldı.
<laughs>
Ha gayret. Çabuk. Aa!
Sık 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 sık.
Su boşa gitti.
Ha? Ah, biraz daha koş.
Hadi fırla, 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 fırla.
Ama var çok yavaş ya. Ben bunu nasıl yaptım? Ben terlikle yaptım.
Suyu tazikli sıkınca hızlı gidiyor misket.
Şimdi gördüm. Hadi bakalım kim yavaş kim hızlı.
Ben sondayım ya. Hadi yapalım.
Sık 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 sık.
Sıkılmıyor ha.
Ve bitti.
Bravo!
Bravo. 1 dakika 51 saniye.
Ne kadar süre? Bakalım süremize bakalım.
Durdururken biraz geçti. 1 dakika 51 saniyede.
1 dakika 51 saniye.
Ya 2 dakika izle.
Şimdi tekrar misketimiz yerine geliyor. Sıra Ayşegül'de olacak.
51 saniye mi?
1 dakika 51 saniye.
Evet, sıra Ayşegül'de.
Ben şu çayı çıkarsam ya.
Az önce taş kağıt makas yapmışlardı. Birinci Bade'ydi, ikinci Ayşegül, üçüncü Görkem. Ayşegül'cüm bekliyorsun.
Süreyi sıfırladım.
Baba başla deyince başlayacaksın.
1, 2, 3 deyince başlıyorsun, suyu dolduruyorsun, gidiyorsun.
Ben 1 dakika 51 saniyede yaptım.
1 dakika 51 saniye, onu unutma.
Şimdi Ayşegül'ün sırası. Bekliyoruz.
2, 3, başla.
Başla bakalım. Dın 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 dın. Wow, Ayşegül değişik bir taktik uyguladı. Yan tuttu. Hadi bakalım. Haydi Ayşegül, haydi Ayşegül, haydi.
Oh.
Başka yere sıktı.
Başka yere tuttun. <laughs> Tam aşağıdan tutman.
Yeri suladı.
Aşağıdan sıkman lazım. Aşağıdan. Dikey tut istersen sen de. İstersen sen de dik tut.
Dayı burada.
Evet. Aşağıya tut anneciğim. Aşağıdan yapmalısın. Yukarıdan yaparsan gitmiyor.
Kaç saniye oldu ya da dakika?
Bilmiyorum.
40 saniye oldu daha.
Oo, bana 40 saniye
Evet.
Hızlı sıkmazsan çıkmaz oradan, hızlı.
Bunlar yapamıyor.
Beceremedi.
Seni gördüm.
Haydi bakalım.
Ben bir dakikada.
Görkem çok iddialı. Ha, çıktı.
Tekrar fırla fırla. Fırla Ayşegül fırla. Evet.
Ha.
Evet. Tekrar. Şimdi orada hızlıca bir bas bakalım ona.
Suyun bir kısmı boşa gidiyor.
Çok hızlı yapmalısın. Bravo.
Arkadan dolaş.
Bravo. Biraz daha. Biraz daha. Haydi Ayşegül, haydi Ayşegül, haydi.
Nasıl da? Yok. Araba koy.
Arabadan küçük ya ara.
Olmuyor. Bu misket oraya bağlandı kaldı.
Ben gidiyorum.
Sonunda ben de mi yarışsam, ne yapsam Merviş?
Ben de mi yapsam çok merak ettim.
Ben de merak ettim.
Neden gitmiyor? Yukarıdan sıkınca orada kalıyor zaten. Aşağıdan sıkmak lazım.
Kaç dakika oldu?
En sonunda ben de deneyeceğim. <laughs>
<laughs> Haydi bakalım. Yolun yarısını geldin sayılır. Bas.
Suda bitmesin de.
Sen olduğun yere bastırıyorsun Ayşegül. Orada yapıştı kaldı.
Suda bitme. Ya oho, ben bunu yapamam.
Haydi bakalım. Evet, evet. Evet. Wow. Bir daha, bir daha, bir daha.
Oo.
Bravo. Olmadı.
Koş bir daha.
Koş.
Olmadı. Kaç dakika?
Koş.
Süre 2 dakikayı geçti.
Oo, bari birinci ben.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu turu ben geliyormuşum.
Bravo, bravo. Biraz daha. Aşağıdan basmalısın Ayşegül. Olmadı.
Ben burada çektim ismi.
<laughs> Görkem bekliyor sırasını. <laughs> Ha gayret.
Yapamıyorum.
Ha gayret.
Evet.
Bravo, bravo. Tamamdır.
2 dakika 26 saniye.
Araba.
Kenara geçelim. Araba da geliyor.
Son saniye araba.
2 dakika 26 saniye mi?
Arabayı ıslattın.
Sıra Görkem'de.
Sıra Görkem'de. Haydi bakalım. Misket yerini aldı.
Süre...
Şimdi Görkem sonra göstereyim.
Aynen.
Evet. Tamam Badeciğim, kenarda bekleyelim.
Haydi bakalım. Süreyi başlatıyorum. 1, 2, 3, başla.
Haydi Görkem, haydi Görkem, haydi.
Görkem çok iddialıydı.
Bravo Görkem ateş atıyor.
Görkem çok iddialıydı.
Görkem. Misketin canını okuyor. Bu ne yapıyor böyle? Aman Allah'ım.
Oo!
İşte Görkem'in farkı.
Görkem iddialı olduğu kadar
Haydi Görkem, haydi Görkem, haydi. Oo!
bu biraz yerleri suladı. Bu boşa gitti.
Bu biraz evet yolu yıkamış oldu. Tamam. <laughs>
Devam, devam, devam.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Gitmiyor ki.
Misket yine inatlaşıyor sizinle misket.
Hadi fırla, fırla, fırla.
Haydi bakalım. Şimdi olacak.
Ben şu an geliyorum. Yok.
Ay!
Çıktı son.
Hadi fırla, devam.
Bravo. Ha gayret, ha gayret.
Görkem iyi gidiyor.
Görkem kızıyor şimdi kovayla su dökecek üstüne. Görkem, evet, bravo Görkem.
Çok güzel. Burada bir şey var. Burada fırlıyor hakikaten.
Orada fırlıyor, öbür tarafta da takılıyor.
<laughs> Bakalım Görkem.
Nerede misket nerede?
Misketi kaybetti Görkem. Ve şu an yine wow! Bizim kalmadı.
Kalmadı içinde. Fırla, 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 fırla.
Koş, koş. Yapabilirsin. Görkem telaş yaptı. Bravo Görkem.
1 dakika 6 saniye ile bu challenge'ın kazananı şöyle yapalım.
Süper.
Görkem!
Ve hemen yan yana geliyoruz.
Alkışlayalım, alkışlayalım, alkışlayalım.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Bu bir oyun olduğunu bir unutmuyoruz. Bunun bir oyun olduğunu unutmuyoruz. Önemli olan nedir? Eğlenmektir. Eğlendik mi peki?
Evet.
O zaman oyunumuz amacına ulaşmış demektir.
Ben de
Bravo.
Başka challenge.
deneyebilir miyim?
Sen de dene bakalım. Bir Gökiş de merak etti.
Bir dakika bir şey
Bir
Sen de sür.
Son bir kere daha ittireceğim.
denesin bakalım.
Ben yapsam.
Sen süre tutsanız bana.
Bir kere Gökiş de denesin.
Tamam.
Burada dursun. 1 2 3 deyip bana başlatacaksın.
Durun, bir şey yapabilir miyim? Bir şey
Ben şunu bir deneyeyim yavrum. Ondan sonra yap.
Bir kenara çekilirseniz sevinirim. Kenara çekilin.
Ama dayım denemek için.
Evet, deniyor bakalım şimdi.
1, 2, 3, başla. Hadi.
Başla bakalım.
Başla.
Wow. Wow, misket şaşırdı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Wow, geldi.
Kaç?
Misket başka yerlere gidiyor.
15 saniye falan.
Wow, bravo.
Biraz sert yapmak lazımmış yani.
Dayım
Biraz tazikli.
oynamıyor.
Tamamdır. Challenge'ımız bitti.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Herkes el sallasın.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.